Borçlu borcunu hemen öderse ibaresinin takip talebi ödeme emrinde görünmesi için genel menüsünden İcra, Takip Sabitleri seçeneği seçilir. Karşınıza gelen ekranda sağ tarafta Tebliğ Zarfı Tasarımı butonuna tıklanır. Açılan ekranda sağ orta kısımda mavi renkte yazılmış borcunu hemen öderse yazısına tıklanır. Alt kısma ibarenin çıkması için gerekli olan kodlar eklenir. Eklenen ibareyi görmek için anakarttan Takip Talebi Ödeme Emri butonuna tıklayabilirsiniz. Borçlu borcunu hemen öderse ibaresini kaldırmak için alt kısımdaki kodlu alanı silmeniz yeterli olacaktır.